Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Ağustos iki bin yirmi üç burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay altıncı evinize geçiş yapacak. Dolayısıyla altıncı ev neyi ifade ediyordu? Hizmet ve sağlığı. Ee, tabii diğer altıncı ev konuları da organizasyon, günlük rutinler, bakım, e, zindelik, kişisel bakım, diyet, egzersiz, doğal yaşam, e, diğer insanlara hizmet etmeyi ifade eder. E, benlik ve kimlikten ifadeye ve hizmete geçerek konuların birbiri üzerine nasıl inşa edildiğini görmeye başlayabilirsiniz. altıncı ev e, temaları arasında. altıncı evden sonra temalar dışa ve toplumun iyileştirilmesine ya da vücudun bakımına doğru dönüş yapar. Dolayısıyla Ağustos ayında programınızı düzene sokmak, zaman yönetimini iyileştirmek e, ilgi alanınız olacak. Daha çok çalışmak yerine daha akıllıca çalışmak belki daha iyi sonuçlar getirebilir size. E, hem kendi iş yeri sahibi olan balıklar hem de işte bir yerde çalışan balıklar e, biraz daha böyle geçmişle ilgili sorunlar ya da fırsatlar e, karşınıza gelebilir. Yani geçmişte bir sorun yaşamışsınızdır, yeniden önünüze gelir. İster çalışan olun, ister iş yeri sahibi olun. E, ya da bir takım kaçırdığınız fırsatlar varsa onlar yine ön planda olabilir. E, iş değişikliği söz konusu olabilir. Yani ya da iş yerinizde bir takım değişiklikler vardır, belirsizlikler vardır. E, onlarla ilgili bir takım e, böyle düzenlemeleriniz olabilir. Tabii bu aynı zamanda dağınıklığı temizlemek, dış ve iç aleminize tutarlılık getirmekle de ilgili bir ay olacak. Daha önce de dediğim gibi sağlık temasını da içerir altıncı ev. Dolayısıyla sağ, yeni sağlık sorunları ya da geçmişten gelen sağlık sorunları su yüzeyine çıkabilir. Burada dikkat edilmesi gereken e, yeni e, böyle bir şey varsa doktora gidin. Yani hani ya nasıl olsa bir şey olmaz demeyin. E, çünkü önemli bir teşhis konabilir, bir tanı konabilir. Dolayısıyla bunlar önemli olacak. Ee, yine stres yönetimi e, bir zorunluluk ya da önleyici bir tedbir olarak yine ön plana çıkabilir. Sağlıklı yaşam tarzınızda da bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Altıncı ev tabii evcil hayvanları da ifade eder. E, kendinize yeni bir evcil dost edinebilirsiniz ya da mevcut evcil bir dostunuz varsa onun bakımı e, ya da ne bileyim sağlık sorunları ile ilgili e, önlemler ya da işte gelişmeler e, söz konusu olabilir. Şimdi Ağustos artık tutulma döngülerinin yoğunluğundan iki aylık ara vermeye kadar, daha doğrusu iki aylık ara vermeyi ifade ediyor. Ee, bir sonraki tutulma dönemi Eylül ayında çok güçlü bir biçimde başlayacak. Ee, şimdiye kadar Nisan ve Mayıs aylarından gelen tutulmalarda e, yine e, artık normalleşti. Çok az belki etkileri vardır ama yok denecek kadar da az, onu da söyleyeyim. Ee, Ağustos ayı, ayı e, ayrıca bizi çok dikkate değer bir geçişin de tam kalbine götürecek. Yani Venüs'ün e, geri hareketi. Venüs geçiş öncesi gölge dönemi on dokuz Haziran'da başladı. Resmi olarak gerilemeye yirmi üç Temmuz'da geçiş yaptı ve altı Ekim iki bin yirmi üçe kadar gölge dönemleriyle beraber tabii e, sürecek. E, dört Eylül'e kadar da retroda kalacak hani reel olarak. Şimdi Venüs parayı, finansı, aşkı, ilişkileri, E, güzelliği, estetiği ve tasarımı yönetir. Bu konuların dikkate değer şekilde ortaya çıkmasını bekleyebilirsiniz dolayısıyla. Retrolar geçmişten bazı şeyleri geri getirme eğilimindedir. Bu nedenle e, geçmişte borcu olan biri size borcunu verebilir. Yine dolayısıyla eski bir e, iş e, fikri tekrar gündeminize gelebilir. E, geçmiş bir aşk tekrar size dönüş yapmak isteyebilir ya da e, şimdiki ilişkiniz biraz daha böyle e, monotonluktan çıkarak e, eski şevkine geri döner e, pozisyona gelebilir. Bazen e, bu tarz gerilemelerde geçmişteki bir acıyı da affetmek ya da ayarlanması gereken bir tasarım öğesini yeniden yapmak e, ya da işte fiziksel bir yarayı iyileştirmek de söz konusu olabilir. E, şimdi Ağustos ayında sadece Venüs Retro'da değil, Merkür de Retro'da. E, enerjilerin artık kaynamaya başladığı bu geçiş öncesi gerileme dönemi dört Ağustos'ta başlıyor. Asıl gerileme yirmi üç Ağustos ve dört Eylül arasında olacak. Geçiş sonrası akışta Eylül sonuna kadar devam edecek. E, şimdi Merkür Retrosu'nun getirdiği e, neler olacak hepimiz için? Bir kere elektronikle ilgili problemler, işte yanlış iletişim, be-, belirlenen planlarda ani değişiklik, şimdi ve gelecek bir planlama ile ilgili zorluk ya da geç, ge-, geçmişten gelen bir takım olayların tekrar gündeme gelmesi. E, rastgele fırsatların birdenbire ortaya çıktığı son dakika sihrini de içerir aynı zamanda. Yani e, hiç beklemediğiniz bir olay birden gündeme gelir. E, kendinizi mümkün olduğunca plansız bırakmak ve e, yani çok da çabalamamak aslında gerekiyor. Çünkü siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, enerjiler yavaş olduğu için e, bir şeyler hızlanmayacak, yani öyle söyleyeyim. Yine bu dönemde yaratıcı ve organizasyonel uğraşlarda büyük keyifler bulunabilir ve ani seyahat fırsatları yine doğabilir. Tüm ay boyunca aslan enerjileri var. Bu arada canlı yaratıcı potansiyeller demek de aslan enerjisi, romantik potansiyeller, eğlence, çocuklara odaklanmak, hobi, zevk e, gibi konular ön planda olacak. Tabii liderlik etme, ilham verme veya başka şekillerde dünyaya yeteneklerinizi, yeteneklerinizi göstermeyle ilintili bir e, enerji bu. Güçlü başak enerjileri, ayrıntılara odaklanmak, işi düzene sokmak, üretkenliği artırmak için bir bakış açısı getirecektir. Ee, organizasyonlar, evcil hayvanlar, sağlık ve günlük rutininize dair e, bir takım odaklanmalar yine söz konusu olacaktır sevgili balıklar. Şimdi genel olarak bakacak olursak, e, şimdi Jüpiter e, biraz daha böyle e, iyi miktarda paraları ifade edecek sizler adına Ağustos ayında. Güney ve Kuzey ay düğümleri e, daha fazla kara, kazan, para kazanmada ama yine de bir takım zorluklar e, yaşanacak, yaşatacaktır. E, ama hani para da geliyor, bir yandan e, kazanma ile ilgili bir takım zorluklar da var. Yani siz mücadele ederek iyi paralar kazanacaksınız Ağustos ayında denebilir.
E, ani iş değişiklikleri, kariyerde fazlaca sorumluluk ya da iş kaybı gibi durumlar söz konusu olabilir. E, yine bu, bu ay. Şimdi kariyere şöyle bir geçiş yapalım madem. E, şimdi hem güney hem de kuzey ay düğümünün varlığı kariyerde bir takım sorunlar e, yaratabilir. Daha doğrusu zorluklar yaratabilir. Yine Satürn de e, burada sizi çok desteklemeyecek. İşte hem üstlerden hem meslektaşlardan bir takım zorluklarla sizi karşı karşıya bırakabilirler. Bir takım inişler çıkışlar olacaktır yani kısacası. Şimdi mevcut bir işiniz varsa, varsa artan iş baskısı nedeniyle belki de iş değiştirmek zorunda hissedebilirsiniz. Yine meslektaşlardan kaynaklı bir takım sorunlar olabilir. Yani böyle ayağınızı kaydırmayla ilgili bir takım problemler olabilir. E, terfi bekliyorsanız e, bu ay istenmeyen bir biçimde belki gecikmeler ya da hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. E, kendi işinizi yapıyorsanız yine bir takım kayıplar e, söz konusu olabilir. Rakiplerden gelen sert e, böyle e, ne diyeyim yaptırımlar, e, durumlar yine söz konusu olabilir. Yani yapılan işlerde hem kar hem de zarar etmek mümkün olabilir sevgili e, balıklar. Finans alanına bakacak olursak yine bir takım e, zararlar var aynı kariyerdeki gibi. E, neden? Çünkü ailedeki ev harcamaları artabilir. Ee, özellikle hisse senediyle ilgili alım satım yapıyorsanız yine Jüpiter yüzünden aslında iyi getiriler sizi bulabilir. Ee, ama bu getiriler çok yüksek hızda değil de kademeli olarak olacaktır, onu da belirteyim. Ee, yine balıkların daha fazla para kazanma konusunda aşırı beklentilerden kaçınması gerektiği bir ay. Çünkü çok böyle hani aşırı paralar yok. E, rutin ve yine de bunu da böyle zorlaya zorlaya alıyorsunuz, onu söyleyeyim. E, para biriktirmeleri, para biriktirmeniz harcamalarınızı kısmanızla ilintili olacaktır. Ee, sevgili balıklar. Şimdi sağlık alanına bakacak olursak burada bağışıklıkla ilgili sıkıntılar ve özgüven eksikliği ile ilgili sağlık sorunları söz konusu. Ee, sindirimle ilgili problemler e, söz konusu olabilir, yine mide ve bağırsakla ilgili. Ee, yine kuzey ve güney ay düğümü biraz böyle öksürük, üst solunum yolları enfeksiyonları, bacak eklem ağrıları yaratabilir. Stres, yüksek stres nedeniyle güvensizlik duyguları yine söz konusu olabilir. Yani çok sağlıkla ilgili bir şeylerin tadını çıkarabileceğiniz bir ayda değilsiniz, onu net belirteyim. E, ilişkilere bakacak olursak yine kuzey ve güney ay düğümü e, bir takım zor zamanlar size yaratacaktır. Venüs aşk gezegenidir e, ama sizin için olumlu bir konumda değil e, bu ay. Yani partneriniz varsa tartışmalar olabilir. Henüz evli değilseniz böyle ciddi problemler yaşayıp belki ayrılık yoluna gidebilirsiniz. Evliyseniz de e, karşılıklı anlayışta ve tatminde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, aşık olanlar ve evlenmek isteyenler bu ayı ötelerse çok iyi olacaktır. Nişan için de çok tavsiye edeceğim bir ay değil sevgili balıklar. Aile hayatına bakacak olursak hem kuzey hem güney ay düğümü yine burada da tabii ilişkilerde olduğu gibi e, istemediğiniz çatışmalar yaratacaktır. E, Dolayısıyla tartışmalardan dolayı gergin olabilirsiniz aile e, cenahında da. E, Burada Jüpiter biraz destekleyecek sizi. Dolayısıyla ailedeki sorunların etkisini biraz azaltıcı yönde bir tesiri var ama iş sizde bitiyor. Yani neyi ne kadar alttan aldığınızla ilintili olarak değişecektir durumlar. Evet sevgili balıklar, Ağustos ayı burç yorumlarımız bu kadar. Eylül'de yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.